Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu Akdeniz salatası yapacağım. Öncelikle tavuğumu bir marinasyon yaptım ben. Zeytinyağı, sarımsak, karabiber koydum içerisine. Ve köri kullanacağım kızartırken üzerine. Hafif köri soslu çok güzel oluyor. Burada ise kapya biberim, Akdeniz yeşillikleri, domates, salatalık ve rokam var. Evet, şimdi tavuklarımızı kızartmaya başladık. Şu cos sesini çok seviyorum kızartırken. Tavuklarımız kızarırken şimdi size bir şey anlatacağım. Az önce bir köri tozumuz vardı. Köri tozunun içerisine ben az bir şey zeytinyağı döktüm. Birazcık daha dökeyim görmeniz açısından. Bu tozu bu şekilde karıştırarak sos elde ediyorum. Bunu birazdan tavuklarımın içine atacağım ve harika bir köri soslu tavuk olacak. Biraz karıştıralım. Ters çevirelim. Çok lezzetli oluyor. Tavuğumun içinde karabiber, sarımsak, tuz, zeytinyağı var. Tavaya ayrıyeten yağ koymanıza kesinlikle gerek yok. Şimdi burada görmüş olduğunuz köri sosunu da içerisine attım mı direkt rengi değişecek. Olacak size köri soslu tavuk. Peki tavuk dünyasında nasıl yapıyorlar dersiniz? Onlar krema kullanıyorlar. Bunu krema içerisine koyduğunuz zaman ve kapya biber, yeşil biber kullanmış olduğunuz zaman aynı tavuk dünyasındaki tavuklara dönüşüyor. Şimdi bunu bırakıyorum bir tarafa. 5 dakika hafif rengi kahverengi olana kadar pişmeye devam etsin. Biz salata malzemelerini soymaya gidelim. Evet, tavuklarımız gördüğünüz gibi piştiler. Onu ayrı bir tabağa aldım. Burada gördüğünüz Akdeniz yeşillikleri ve rokaları küçük küçük elimle ben parçaladım güzelce. Ve burada da kapya biberler, jülyen doğranmış salatalığım ve domatesim var. Şimdi ben bunları bu şekilde salatamın üzerinde gezdireceğim. Evet, bunları bu şekilde koyuyorum.
Evet. Süslemek çok önemli tabağı. Asıl burada önemli olan görsellik bence. Tabii lezzeti de çok önemli ama önce insanlar ne diyor? Muhteşem bir salata. Ama daha yemediler <laughs> tabii salatayı. Ve buradaki tavukları da üzerine koyacağız. Ama önce çok önemli bir şey yapacağız sizlerle. Ne yapacağız? Sosunu hazırlayacağız. Asıl püf nokta burada. Bakın burada biraz hardal var. Hardalımı içerisine biraz zeytinyağı koyuyorum. Ve karıştırıyorum. Bakın karıştırdım. Ve içerisine ne koyuyorum? Limon, limon suyu. Limon suyunu da alıyorum, karıştırıyorum. Çok fazla yağ koymayacağım ben. Bol limonlu salata daha güzel oluyor. Azıcık bir bal da koyabilirsiniz ama şu an koymak istemiyorum. <laughs> Bakın bunu bu şekilde güzelce gezdiriyorum. Birazdan yerken daha fazla karıştıracağım. Benim akşam yemeğim şu an bu. Kızım ve babaannesi yarın şehir dışından gelecekler. Bugün kendime özel yemek yaptım. <laughs> Ve burada görmüş olduğunuz tavukları da şöyle üzerine koyduğumda of ya lütfen sakın kıskanmayın, tamam mı? <laughs> Şunları da şöyle çekelim. Muhteşem bir salata oldu. Beni takip etmeye devam edin. Güzel lezzetlerle tekrar karşınızda olacağım. İyi akşamlar.